Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. İş insanı Mehmet Dinçerler ile Nisan 2022'de sessiz sedasız nikah masasına oturan şarkıcı Hadise, jet hızıyla ayrılık kararı almış ve Eylül 2022'de Dinçerler'den boşanmıştı. 5 ay evli kalan çiftin boşanma süreci de olaylı geçmişti. Servetine servet katan güzel şarkıcı boşandıktan hemen sonra da kendisine Yeniköy'den 40 milyon TL'ye bir yalı dairesi alarak "Kendi ayaklarım üzerinde duruyorum" mesajı verdi. Şimdilerde yeni şarkısı Feryat ile gündemde olan Hadise, kariyerindeki başarısı sonrası kendisini bir kez daha ödüllendirdi. Ünlü popçu dünyaca ünlü birçok ismin de tercih ettiği bir marka saati aldı. Instagram hesabından yaptığı iddialı paylaşımlarla sık sık gündeme gelen Ebru Polat yaptırdığı yeni estetikleri saydı. Şarkıcı bişektomi, göz kapağı ve çene altı operasyonları yaptırınca son haliyle gündem oldu. Eski yüzün daha iyiydi yorumlar alan Ebru Polat bu yorumlar sonrası "Şu an aşırı ödem var, %80 ödemli, 3 aya oturacak yüz" dedi. Ekranların ünlü ismi Aslıhan Gürbüz ve İsmail Hacıoğlu bir süredir aşk yaşıyordu ve iddialara göre çift nikah masasına oturacak. Daha önce hiç evlilik yapmayan Gürbüz'ün yakın çevresine yuva kurmak istiyorum dediği iddia edildi. 40 yaşındaki güzel oyuncunun evlenip çocuk sahibi olma hayali de var. Rapçi Sefo son günlerde aşk hayatıyla gündeme gelmişti. Sefo bu kez bambaşka bir gündemle konuşuluyor. Şarkıcı estetik bir gülüş için operasyon geçirdi ve pırlanta diş yaptırdı. Sefo'nun tedavisi için son teknoloji yöntemler kullanırken faturası da epey pahalı oldu. Sefo pırlanta dişleri için tam 600.000 TL ödedi. Saçlarını kısa kestirip imajını yenileyen ünlü oyuncu Ayça Ayşin Turan hakkında merak edilenlere cevap verdi. Güzel oyuncu yeni bir projede çalışmaya başladığı zaman asla yemek yapmadığını, kilosunu bu şekilde kontrol ettiğini söyledi. Oyuncu, "Kilomu korumak için spor yapıyorum. Tatlıya inanılmaz zaafım var. Çalışırken mutfaktan uzak duruyorum. Hatta girmemeye çalışıyorum. Mutfak alışverişlerine bile çıkmıyorum. 29 yaşındayken bana insanın 30'lu yaşlara girdiğinde değiştiğini söylüyorlardı. Gerçekten de öyleymiş. Her gün değiştiğimi hissediyorum ve bu yeni yaşlar çok hoşuma gitti" dedi. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberler için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.